Bugün 23 Nisan 2022 Cumartesi, Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğunun en büyük göstergesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de 102. yaşı. Meclisimiz 102 yıl önce bugün tecelli etti. Kutlu olsun. Cumhuriyeti kuran irade, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bize bu toprakları vatan kılan şehitlerimiz. Hepsinin aziz hatırası önünde saygıyla, minnetle eğiliyoruz. Türkiye tarihte olduğu gibi bugün de vatan müdafası veriyor. Bu uğurda canlar da veriyoruz. Bugün aynı zamanda Pençe Kilit şehitlerine veda günüydü. Denizli, Kahramanmaraş ve Samsun'da 3 askerimizi ebediyete uğurladık. Suriye'de de bir özel harekat polisimiz var ve o şehidimiz de Malatya'dan uğurlandı. Her bir şehidimize minnet borçluyuz. Başımız sağ olsun ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Henüz 28 yaşındaydı Teğmen Bekir Cankerek. Yaza düğün hazırlığı yapıyordu. Ama hayalleri yarım kaldı. Eli kanlı teröristler onu sevdiklerinden ayırdı. Teğmen Kerek, Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit operasyonunda görevliydi. Teröristlerle çıkan çatışmada şehit oldu. 28 yaşındaki şehit kısa süre önce nikah yapmıştı. Yaza da düğünü vardı. Ama memleketi Denizli'ye ay yıldızlı bayrağı sarılı tabutu geldi. Şehit Teğmen kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Uzman çavuş Kubilay Çon da aynı çatışmada şehit düşen bir diğer kahramandı. 24 yaşındaki şehit Çon ailesinin 4 çocuğundan en büyüğüydü. Acı haberi baba ocağı Samsun'a kor olup düştü. Şehit ateşinin düştüğü bir diğer kentse Kahramanmaraş'tı. 23 yaşındaki uzman çavuş Furkan Kök teröristlerle girilen sıcak temasta şehit düştü.
Allahu Ekber.
Şehit uzman çavuş memleketinde dualarla toprağa verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan şehit uzman çavuşun ailesini arayıp taziyelerini iletti.
Cennete uğurladığımız evladınız bizim gurur abidemiz. Tüm aileye sabırlar niyaz ediyoruz. Kanları yerde kalmadı, kalmıyor.
Çok memnun oldum bu haber verdiğin için Cumhurbaşkanı.
Komandolar şehitlerin kanını yerde bırakmadı. Pençe Kilit operasyonunda 9 terörist daha öldürüldü. Böylece öldürülen terörist sayısı 54 oldu.
Şehitlerimizin kanını yerde bırakmamakla kararlıyız. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmamak demek, terörü bitirmek demek.
Dolayısıyla en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadele devam edecek.
Bir acı haberse Suriye'den Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinden geldi. Özel Harekat Polisi Aytaç Altınörs teröristlerin roket atarlı saldırısında şehit oldu. 34 yaşındaki şehit polis için memleketi Malatya'da tören düzenlendi.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Teröristlere göz açtırmayan Mehmetçik saldırının geldiği bölgeyi fırtına obüsleriyle bombardıman yağmuruna tuttu. 50 terörist öldürüldü.